R-Grafik Eğitim kanalında Corel Draw derslerimiz devam ediyor. Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz kaydetme. Evet, yapmış olduğumuz çalışmaları bilgisayarımıza nasıl kaydetmemiz gerektiği, hangi formatlarla kaydedebileceğimiz ve bunları nasıl arşivleyeceğimiz gibi konuları bugün anlatacağım. Evet, öncelikle bilgisayarıma daha önce kaydetmiş olduğum bir çalışma sayfası açıyorum. Evet, Avukat Şafak Pala abimizin yeni kitabı Yarım Kadın'ın e, kapak sayfa, kapak çalışmasını e, açtım. Şimdi bu var olan kayıtlı bir C D R e, formatında yapmış olduğumuz bir kayıt. Şimdi bu C D R Corel'in kendi e, çalışma sayfasını kaydetme formatımız bizim. E, şimdi bunlardan şöyle yapalım. Herhangi bir tanesini silelim. Bunu şu anda kontrol S dersek, yani kaydet dersek kontrol S, şuradan file'ın içinden kontrol S save'i görüyorsunuz. Kaydet dersek e, var olan sayfanın üzerine, yani Şafak Pala kapaklar e, çalışmasının üzerine kaydedecek. Ama kontrol Shift S derseniz e, yine C D R olarak ama bu sefer farklı kaydedecek. Evet, kontrol Shift S dediğinizde masaüstü, bakın masa üstündeyiz şu anda. E, Şafak Pala kapaklar yazıyor. Aşağıda farklı kaydetmek için farklı bir isim vermemiz gerekiyor. Buna iki diyelim. Save dediğimizde masa üstüne e, Şafak Pala kapaklar iki olarak bunu kaydetmiş oldu. Diyelim ki şöyle yapalım, şunu kapatalım. Şimdi siz eğer bunu Şafak Pala kapaklar açarsanız ilk açmış olduğum o dört tane çalışmanın olduğu e, sayfayı açacak. Ama Şafak Pala ikiye tıklarsanız, evet, bir tanesini silip kaydetmiş olduğumuz ikinci olarak kaydettiğimiz Şafak Pala kapaklar iki e, çalışmasını açmış olacaksınız. Peki diğeri gitti mi? E, hani Şafak Pala kapaklar e, şeyi çalışması. Hayır, o da burada. Bakın pencereyi küçülttüğünüzde ikisini de göreceksiniz. Bunu kapatalım ilk açtığımızı. Pencereyi büyütelim tekrardan. Evet, buradan işlem yapmaya devam edelim. Şimdi e, C D R olarak kaydettim ama şu anda bakın herhangi bir yanlış varsa üzerinde e, ya da eklemek istediğiniz bir şey olursa mesela buraya diyelim ki iki bin yirmi yazdık. Tabi kitapta böyle bir şey yok ama hani değişiklik yapma açısından e, onu şuraya koyalım. Evet. Hatta bunu buraya alalım. Diğerlerini sileceğim çünkü. İkisini sildim. Evet. Şimdi e, çalışmamızı bu hale getirdikten sonra tekrar Kontrol Shift S diyorum. Şöyle yazalım bunu da. Kapak son diyelim. Bir e, başka çalışma daha kaydetmiş oldum. Peki. E, şimdi üzerinde ben değişiklik yapabiliyorum dedim bunun. Peki ben bunu artık üzerinde değişiklik yapmadan e, direkt matbaaya hazır hale getirip e, kaydedip matbaaya göndermek istiyorum. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle ben bunu e, kitaba benzesin diye arkasında şöyle bir evet, görsel oluşturmuştum. Bunu siliyorum arkadakini. Tek sayfa haline getirdim bunu. Evet. Şimdi bunu e, konvertlemem gerekiyor benim. Konvertleme neydi? Vektörel hale çevirme. Konvertlemek için öncelikle e, yazıların tümünü seçmek için ya tek tek seçeceksiniz ya select all deyip bütün yazıları seçeceksiniz. Bunu nasıl yapıyorduk? Önce gruplu bir şey olmaması gerekiyor. Buradan ungroup all'a tıklayarak gruplu olan bütün nesneleri, yazıları e, gruplarını bozmuş olduk. Daha sonra tamamını seçtim. Bütün çalışmayı. E, Edit'ten select all dedim. Text'e tıkladığımda met-, bütün metinleri seçiyor. Bakın seçti mi? Evet. Bütün metinleri seçti. Kontrol Z ile geri geldim. Kontrol Q dediğinizde bunu konvertli olarak e, tekrardan kaydetmiş oldu. Kontrol Shift S diyorum. E, son yanına konvertli yazıyorum ki e, bir tane konvertsiz, bir tane de konvertli olarak kaydetmiş oldum. Peki bakalım geldi mi? Evet, bu konvertli olan, bu konvertsiz olan bizim şu anda kapak çalışmalarımız bunlar. Bu, e, eğer matbaanız Corel Draw ile çalışıyorsa, e, ortaya çekeyim. Corel Draw ile çalışıyorsa bunu konvertli halde e, matbaanıza gönderebilirsiniz. Peki matbaanız, e, şu anda biz X altıda çalışıyoruz. E, Corel on iki ile çalışıyorsa ne yapacaksınız? X altıyı Corel on iki açmaz. Eski bir versiyon olduğu için Kontrol Shift S diyerek tekrardan versiyonu on ikiye getiriyorsunuz. Yanına versiyon on iki diye de yazalım. Versiyon on iki. Evet. Corel Draw versiyon on iki olarak bunu da kaydettiniz. Yani matbaanız eğer sizden e, Corel Draw çalışması ve versiyon on iki çalış, e, modunda, modunda bir çalışma istediyse bunu versiyon on ikiye getirip tekrardan kaydediyorsunuz. Peki eğer matbaanız sizden e, çalışmayı P D F olarak istediyse ne yapacaksınız? Önce şöyle göstereyim. E, Kontrol E dedim. Burada P D F'i seçerseniz kaydetme yöntemlerinden, uzantılardan. Evet, bunun şöyle yapalım. Kapak diye sadece diğerlerini silelim. Şafak Pala kapak P D F olarak exportladığım zaman e, karşıma e, bir pencere açılacak. Bu pencerede bakın e, General, genel, Color, işte e, renk, doküman, Object, Prepress, Security ve No Issues diye e, seçenekler çıktı. Bunlardan e, bizi ilgilendiren şöyle göstereyim. Object'in içinde e, Export All Text as Curves, eğer bu seçili değilse bunu seçili hale getirin. E, Prepress'ten de burada e, ilk açtığınızda üç virgül yüz yetmiş beş olması lazım. Bir rakam yazar sizde eğer hiç üzerinde oynamadıysanız. Bleed limiti bu e, buradaki sayfanın kenarlarına beyaz bir alan bırakır. Onu da istemediğimiz bir şey. Eğer bleed'de, bleed limitte eğer böyle bir rakam varsa bleed limiti sıfırlayın. Bunu sıfır yapın. Sonra bleed limiti kapatın. Ee, bunlar olduğu gibi kalacak diğerleri. Color'ı da eğer R G B ise C M Y K yapın. Çünkü matbaa C M Y K renkleriyle çalışıyor. dört renkle çalışıyor. OK dediğimde e, masa üstüne istediğimiz özelliklerde bir e, P D F kaydı almış olduk. Açalım bakalım. Kontrolümüzü yapalım. Evet, bu da P D F'imiz bizim. Peki e, diyelim ki siz bunu onay almak için ya da e, Facebook, Instagram gibi sosyal medyada bu e, şeyi, kapağı kullanmak için hangi formatta kaydetmeniz gerekiyor? O zaman da JPEG formatıyla kaydetmemiz gerekiyor. Yine Kontrol E diyorum. Export, yani e, dışarı ver diyorum. Bilgisayarımıza vermek için JPEG formatını seçtim. E, şurada e, şuraya dikkat çekmek istiyorum. Selected Only dediğimiz seçenek açık olması gerekiyor ki e, başka bir çalışmamızın içinde başka çalışmalar da varsa, mesela çalışma sayfasında beş tane kapak var. Siz birinci kapağı e, seçip sadece onu kaydetmek istiyorsanız yalnız seçili olanı kaydetmek için burada Selected Only'yi seçmeniz gerekiyor. Buna da Şöyle yapalım yine. Kapak diyelim sadece. Şuraya gerisini silelim. Evet, Şafak Pala kapak. Export dediğim. E, görsel mod neydi? R G B, R G B, Red, Green, Blue. E, hemen altta Transformation var. Transformation'da e, yani boyutu ve D P I'yi, çözünürlüğü seçiyorsunuz. Burada boyutu diyelim ki elliye düşürdüğünüzde aşağı tıkladım. Onu da elli yaptı. Yarıya indirir çalışmanızı. Ama ben bunu orijinal, orijinal halde yüzde yüz ebatlarıyla kaydetmek istiyorum. Aşağıda yetmiş iki, doksan altı, yüz, yüz elli, iki yüz ve üç yüz olarak seçenekler e, görüyoruz. Bunda, bu da D P I, yani bizim çözünürlük birimimiz. Bu e, küçük bir çalışma olduğu için, yani A beş ebatında yaklaşık bir çalışma olduğu için bunu en yüksekte seçebiliriz. İsterseniz buraya daha da yüksek, elinizde altı yüz de yazabilirsiniz. Daha da yüksek bir çözünürlük e, almak istiyorsanız bu küçük çalışmalarda daha önceki derslerde anlatmıştım. E, daha yüksek çözünürlükleri al, al, almanız için çalışmalarda bunu işte altı yüz hatta bin iki yüz yapabilirsiniz. Ben altı yüz yaptım. OK'lediğimde masa üstüne JPEG formatıyla da altı yüz D P I JPEG formatla da kaydetmiş olduk. Bu e, JPEG formatı dediğim gibi sosyal medyada ya da işte WhatsApp'tan e, arkadaşınıza göndermek için ya da e, müşteri onayın için bunu mailden göndererek müşteri onayı almak için e, JPEG formatını kullanabilirsiniz. Telefonlarımız da yine e, bu formattaki fotoğraflarla e, dolu. Çünkü şöyle e, fotoğraflar R G B, R G B kaydettik. E, R G B olarak telefonlarımız bunları hafızalara alıyor. Biz istersek bunları e, C M Y K formatına çevirip matbaamıza gönderebiliyoruz. Evet, JPEG formatıyla da bu şekilde kaydettik. Ee, birkaç formattan daha bahsedeceğim. Ee, mesela P N G. P N G formatı ne işe yarıyor? Ee, şöyle yapalım. Bunun bir kısmını alalım. Evet. Sadece buraya alalım ve P N G olarak kaydedelim. Geldik. P N G dedim. Yine kısmı silelim. Export. Evet, R G B olarak kaydettim. Arkasında bakın kare kare bir e, Böyle tekrar alayım. Farklı bir isim. Evet, şöyle kare kare bir alan görüyorsunuz. Bu ne anlama geliyordu? Arkası boş. Yani bunu e, web sitelerinde işte arkası boş alanları alanlara koymak için ya da işte e, P N G formatıyla alıp diyelim ki yeni bir çalışma sayfası açtım kontrol N ile. Evet, buraya bir arka plan oluşturalım. Bu da siyah olsun. Evet, P N G formatıyla oluşturduğum fotoğrafı buraya aldığımda bakın arkasının boş olduğunu görüyoruz. Eğer JPEG olarak alırsanız aynı e, çalışmayı şöyle göstereyim. Bunu JPEG olarak alırsanız ben JPEG'i seçelim. Yine R G B olsun. Evet, JPEG olarak aldığınızda ise arkası gördüğünüz gibi beyaz çıkıyor. Diğer çalışma sayfasına çıkıyor. Evet. Bunu taşıdığımda elime gördüğünüz gibi P N G ile JPEG'in arasında böyle bir fark var. Birisinin arkasını temiz boş getiriyor. Diğerine beyaz arka plan atıyor. Bu JPEG, bu P N G. Evet. Yine e, tümünü, tümünü tabii ki kaydetmeyeceğim. Bütün kayıt yöntemlerini göstermeyeceğim ama önemli olanları e, söyleyelim. Yine kontrol E dediğimde e, buradan seçeneklerden işte T I F var. Mesela yüksek çözünürlüklü, çözünürlükte e, fotoğraf elde etmek için T I F'i kullanıyorsunuz. E, mesela e, burada çok kullanılan ne var? E, D X F formatı, AutoCAD formatıdır bu. E, D X F de e, dijital makinalarda mesela lazer yazıcılarda falan e, vektörel çizimleri e, makinaların tanıması için kullanılan bir format. Yine D W G de e, lazer değil de normal e, metal C N C'lerde kullanılan e, bir uzantı, D W G uzantısı. Evet, burada P S D uzantısı bildiğimiz gibi Photoshop uzantısıdır. E, Photoshop'ta arkası e, boş, diyelim ki hani e, dekupe yaptığınız bir fotoğrafın arkası boş halde e, Corel Draw'a atabileceğimiz gibi burada arkası boş bir fotoğraf, e, Corel'de arkası boş halde hazırladığımız bir fotoğrafı da kaydettikten sonra Photoshop'a atabiliyoruz. Evet. Bir de E P S var. E P S uzantımız. E P S de yine e, yüksek çözünürlüklü arkası boş fotoğraflar kaydetmemizi sağlıyor. Export kaydettim. Evet, E P S uzantılı Evet. Çözünürlük biraz yüksek olduğu için tabii e, fotoğrafı bozdu. Neden bozdu? E, bu bir tek parça bir fotoğraf olmadığı için, yani Corel'de yapılan bir şey olmadığı için ben bunu Photoshop'ta yaptım. Photoshop'tan Corel Draw'a taşıdım P S D olarak. O yüzden bu şekilde bozdu. Eğer Corel Draw'da çizmiş olduğunuz e, bir fotoğraf olsaydı e, bu şekilde bozulmadan gelecekti. Şimdi E P S formatını sildim. Şu e, formatlardaki, hatta bunu da sileyim. Şunu alalım. Şimdi farklı formatlarda farklı, aynı çalışmayı farklı formatlarda kaydettim. Ben Corel Draw sayfalarımı kapatayım. Bunu kaydetmek e, kaydetmeden kapanacak diyor. Kaydetmeyelim. Evet, hayır dedik. Bunu da kaydetmeden kapatalım. Zaten kaydetmek istediğimiz sayfaları kaydettik. Tamamını seçtim. Kontrol X dedim. Bunlara bir klasör oluşturalım. Şafak Pala diye. Evet. Bunların tamamını bir klasöre koydum. Şimdi bu klasörde Kontrol X dedim. Bunu da e, tasarımlar diye benim bir arşivim var. Ben bu şekilde arşivlerimi harflerle e, belirtiyorum ki karışıklık olmasın diye. Buradan Ş harfini seçtiğimde, evet, burada boş olduğunu görüyorum. Buraya Kontrol V ile yapıştırdığımda e, Ş harfimin içinde Şafak Pala olarak e, yerini almış oldu. E, işte bu şekilde arşivlerimizi yaparak e, daha sonra rahatlıkla bu arşiv, arşivlediğimiz çalışmalara ulaşabiliyoruz. Mesela daha, e, bundan daha sonra belli bir süre sonra diyelim ki Şafak Pala'nın kitabının kapağı bize lazım oldu. Hangi formatta lazım oldu? Diyelim ki e, P D F lazım oldu. P D F'ini buradan bulup işte, e, matbaaya göndereceksek matbaaya gönderiyoruz ya da bana diyelim ki J P E G lazım oldu. J P E G formatı hangisi? Şuradan görüyoruz. J P G format diyor. Bunu alıp buradan istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz sona erdi. Bir dahaki derste görüşmek üzere.